Göster kendini McQueen. Dinoco benim olacak.
Üçüncü virajda sorun var.
<laughs> Sıkıysa geç McQueen.
O liderin arkasında büyük bir kaza var. McQueen kargaşanın tam ortasında kaldı.
Bu çaylağın o kargaşanın arasından çıkmasına imkan yok. Hele hele tek parça. Şuraya bak, McQueen sıyrıldı.
Şimşek McQueen'den inanılmaz bir hareket.
Evet, kaçao.
Hadi açılın. Hadi hadi hadi.
Pitten sadece benzin alıp çıkıyor.
Evet, yine lastik değiştirmedi.
Kısa vadede çok yararlı ama uzun vadede yenilgi getirir derdim. Ama onda işe yarıyor nedense. Bilmediğimiz bir şey biliyordur belki.
Daryl, son tura girdik. Şimşek McQueen büyük bir farkla önde yarışıyor.
Şampiyonluk çantada keklik sayılır. Kutlama hazırlıkları başlasın. Yeni bir şampiyonla tanışacak.
Damalı bayrak, ben geliyorum.
Hayır, olamaz. McQueen'in
Toparlan.
McQueen'in lastiği patladı. Lastiği patladı. Hadi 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 hadi.
Bir lastiği daha patladı. Kral ve Chick hızla yaklaşıyor.
Viraja giriyorlar.
Hadi.
Şimşek McQueen piston kupasından sadece 30 metre uzakta.
Kral ve Chick dördüncü virajdan geçmek üzere.
Düzlükten geliyorlar şimdi ve kazanan.